Yapay zeka destekli görevi şu sarı dikdörtgen alana giriyorsunuz. Zaten yol yapım talebi diye seçenek çıkıyor. F'ye basıyorsunuz. Sonra güzergaha sağ tık yapıyorsunuz rota seçip. Sonra kendi otomatik yapay zeka, şu an izleme modundayım. Direkt kendi otomatik, eğer bir bug olmazsa kumu dökecek. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece izliyorsunuz. Bunu dört bölüm için yapacağım. Yani düzeltme, asfalt dökme. Şu an ilerliyor. Kasadaki kum hiç bitmiyor. Manuel yapsanız sürekli kasaya kum doldurmak zorunda kalırsınız. Tabii alan yakınsa, değilse gidip alana yakın bir yerden doldurmak lazım. Şu an sorunsuzca gidiyor. Biraz burnu sürttü ama bir beyinsizlik olmalı. Kum dökme işlemi başarılı oldu. Şimdi düzeltme aracını alacağız. En iyi düzeltme aracı bu. Daha geniş düzeltiyor. Bu aracı daha çok tavsiye ederim. Bugün hiç iletişim yok. Kimse gelmiyor. Yapacak bir şey yok.
Bunu da aynı şekilde yapay zeka destekli yapacağım. Alana girdim, bastım, sağ tıkladım ve kendi otomatik, ben izliyorum sadece. Düzeltmeye başlayacak. Şu an yolumuz düzleniyor. Bu işlemimiz de tamamlandı. Şimdi şuradan neredeydi bizim kamera, niye böyle dönmüş? Sıkıntı yok. Şimdi asfalt dökme işlemini yapacağız. Hepsini yapay zeka destekli yapacağız. Bu biraz kayık yaptı da ben bunu manuel şekilde bir tur daha geçeceğim. Düzeltmeyi de manuel yapacağım.
Şimdi asfalt düzleme işlemini manuel yapacağım. Diğerlerini yapay zeka destekli yapmıştık. Sonra görevimiz tamamlanacak. Sonra bir sonraki devre, göreve devam edeceğiz. Hemen manuel şekilde düzenli, düzeltelim. Yeni yolumuz hayırlı olsun diyeceğiz. Şimdi yarısını yaptık. Şimdi tekrar sonra bu araçları kenara çekeceğiz. Çünkü engel olacak. İçeriden de sürebilirsiniz. Evet, görevimiz başarılı.